Benden önceki Aksaçlı döneminde başlatılan politikaların devamı sadece benim önerdiklerim. Strateji geliştirmek, buna uygun politika oluşturmak elbette önemli. Ama bunları hayata geçirmek için reel politiğe dikkat etmemiz gerekir. Hem siyasi gücümüz, hem ekonomik gücümüz şu anda böyle bir kumarı oynamamız için yeteri kadar güçlü değil. <laughs> Adımlarımızı daha ölçülü ve daha dikkatli atmak mecburiyetindeyiz. Artık iki kutuplu dünyada yaşamıyoruz. Süper güçler dönemi bitiyor. Bunun yerine bölgesel güçlerin oluşturacağı yeni bir dengeler sistemi oluşuyor. Amerika, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kafkasya'da kendi çıkarlarına uygun politikaları hayata geçirmek için her türlü haksızlığa göz yumabiliyor. İttifak arayışına girebiliyor. Onların bu tutumu Rusya ve İran'ın uzun zamandır olmadıkları kadar güçlenmelerine neden oluyor. Benim de hayati gördüğüm nokta bu. Bizim bölgede Tarihi sürdüşmelerimiz olan devletler etki alanlarını arttırmaya devam ederken biz eskiden olduğu gibi içimize kapanmaya devam edemeyiz. Bu kargaşa ortamında sinirleri en güçlü olan, heyecanlarını en iyi kontrol altında tutan kazanır. Bir takım heveslerle bu olaylara müdahil olmaya kalkarsak sonunun nereye varacağını kestiremeyiz. Biz gözümüzü kapattık diye bölgede yanan ateşin büyüyüp bize ulaşamayacağını umamayız. O ateş büyüyüp bize ulaşmadan gerekli müdahaleyi yapalım ki hem bölge ülkelerinin insanları hem de bizim insanımız boşu boşuna yalnız. Bölgede Arap-İsrail sorununa dahil olduk, zararlı çıktık. Suriye'yi terörist devletten çıkarıp uluslararası topluma kazandırmaya çalıştık. O Suriye başımıza bela oldu. Türkiye... İslam dünyasının liderliğine mi oynuyor? Soruları hem İran'ın, hem Rusya'nın, hem de Batı bloğunun bize karşı tavır takılmasına neden oldu. O Suriye politikasının bedelini şimdi bize tam da Suriye'de ödetiyorlar. Peki, diğer arkadaşlar neden tartışmaya katılmıyorlar? Sizden önceki Aksaçlı döneminde bu konu çok uzun süre tartışıldı ve karara bağlandı. Tartışmanın yeniden açılabilmesi için yeni koşullar oluşmuş olması gerekir. Bizce değişen bir şey yok. Değişen çok şey var. Savaş kapımıza kadar geldi. Bu savaşa girecek miyiz? Yoksa bu savaşa girmemek için bir takım bedelleri ödemeye razı olacak mıyız? Bana göre cevap vermemiz gereken en önemli soru bu.